Araba alalım.
Gişeden senin bilet alman lazım zaten.
Yo, buradan direkt alacağız.
Sor bakayım. Kartımı bas.
Ha.
Benim kart var.
Tamam.
Abi. Çocuğa kart verdim, basıyor biletli alıp.
Alın teri 8, alın teri 8 Çanakkale İskele. Uygundur kaptanım, selametle.
Abi bir arkadaş geliyor da 10 saniye bekler misin?
Kardeşim alıver bizi. Beklemez mi?
Abi vallahi bir saniye geliyor ya. Bisiklet orada bilet basıyor. Çok hava kararacak ya. Beklemez bir saniye. Lan koş lan koş. Abi geçiyorum. Bas bas. Kalkıyor. Oğlum yetişemeseydim var ya sövüyordum sana.
Vallahi. Bilet alalım. Ben suları yaptım, kalkıyorum. Pardon. Şuraya koyalım direkt.
Ben şuraya yaslayacağım.
Ah.
Oğlum hadi yine iyisin ha.
Harbiden ha.
İnşallah düşmem.
Şeyden mi? Frenlerden sağa sola mı?
Nasıl?
Vitesler frenlerden sağa sola mı?
Aha, evet.
Çok kullandım.
İki tane var.
4 sene kullandım.
Valla.
Triatlon yapıyordum.
Çok iyi. Devam etseydik keşke.
Öyle ya işler, hayat şartları.
<laughs> Motor da iyi, boş ver.
Abi kolay gelsin.
Sağ olasın. Eyvallah, sağ olsun da. Geldik baba. Yok artık. Oğlum feribot kuyruğuna bak lan.
Ha?
Feribot kuyruğuna bak.
Evet, abi dedim hadi bakalım diye.
Abi pazar günü Çanakkale'ye gelinir mi ya? Affedersiniz, geçebilir miyiz?
Pardon.
Şey Göktuğ.
Pardon.
Pardon.
Bizim geçmemiz lazım.
İyi günler abi.
Sağ olasın. Geçebilir miyiz? Pardon. Diklerimde
Oğlum çok etmiyor.
böbreğim düştü.
Abi.
Herkese öncelikle merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza pardon.
Kanalımıza Enes Batur.
<laughs> Biz bir aileyiz.
Biz bir aileyiz, evet.
Bugün Efe ile birlikte tura çıktık.
Klasik yalan. <laughs>
26 kilometre. 26 mı 35 mi? Ben hala bilmiyorum. Sebdülbahir kaç kilometre?
26 değil ya. 26'dan biraz fazla. Sebdülbahir'e gideceğiz ya.
Aynen, köye gireceğiz gerçi.
Köy buradan şey şu an toplamda bak kafadan ihtimal veriyorum. Böyle her şey dahil 40 kilometremiz var. Her şey dahil. Net. Sebdülbahir'e de gireceğiz ya köy araları falan.
Doğru. Neyse ya, 26'dan sonra fark etmiyor ki. Ha 26 ha 35.
26 ya 35.
Neyse. Gideceğiz bir Kilitbahir, Sebdülbahir tarafına. Orada bir kale altı sahili var. Orada biraz yüzeriz.
Temizinden.
Biraz geç çıktık ama hava da güzelmiş, kapalı falan.
Evet.
Bir pazar günü olmasına rağmen çok trafik yok.
Evet.
Ha, şov ağzımı açtım.
<laughs> Şu an
Daha lafım bitmedi lan. Nasıl, tempo iyi mi şu an?
ben anlamadım.
Düşürebiliriz tempoyu.
Güzel tempo iyi güzel. Ekri ekri ekri.
<laughs> What the fuck? Ah, hava çok sıcak lan.
Evet.
Sırtımda bu arada 7 kilo var. Ben üstümü falan çıkarıp çıplak da sürebilirim.
Şöyle yap.
Şu an abi de 20 kilometre gösteriyor. Ama bizimki 2-3 kilometre daha ileride olan V Beach. Yani Sebdülbahir köyünün içindeki kale altı sahili.
Allah'ım ne oldu bize?
Mayın tarlasına girdim.
Ah. Oğlum. Ne oldu lan?
Ayna kol ayağım girdi.
Çok sıcak, terliyorum ya.
Baksana ayna kol ayağım girdi.
Lan ya. Dikkat etsene.
İyiyim, bir şeyim yok. Yola devam edeceğiz.
Ah. Lan çok sıcak be.
Harbiden.
Sırtımdaki çanta şu. Adeta bir çuvalla geziyorum. Bütün aerodinamiğimi bozuyor. Evet, %5'lik bir eğim var ama bu bence %15 bu arada.
%5 değil bu ya.
Tabelada %5 diyordu.
Tabii
Sıcaktan daha çok eğilmiş yollar. %5 olmuş %15.
Bu yol nereye çıkıyor abi? Kilit bayrağı.
Kilitbayır. Feribota. Ya ne basıyorsunuz ya?
Sakin olsanız yani.
Gerizekalılar ya. Abi bir dakika, bir dakika.
Anlamıyorum bu milleti ya.
Ya anasını sattığımın sanki var ya. Bundan bahsediyor. Bak 10 saniye durmadılar la.
2 saniye, 3 saniye. Taklit!
Vay anasını satayım ya. Bomboş oğlum yol. Abi sinir oluyorum işte bu Türk insanına. Beyinsiz. Hiçbir ülkede, Hindistan'da falan görürsün bunu ha.
Ha bu arada evet. Türkiye, Hindistan bir de neresi diyelim?
İran.
İran olur, Suriye.
<laughs> Nerede böyle 10.
Afgan.
sınıf ülke, o kafadayız ya. Tam öndeki de hatalı değil demiyorum ama.
Değil. Yani ama.
Tamam da bir bekle.
Ya of.
Beklersin bir dakika, bir dakika sonra artık bir iki korna basarsın. Ne öyle dat.
Evet.
Ya neyse ya, valla durduk yere sinir oluyor. Oğlum yokuş bitmiyor lan.
Bir tane daha var galiba.
Ben bu yokuşu hatırlıyorum ya.
Ama bundan aşağısı full aşağı değil mi?
Hiç onu hatırlamıyorum. Ama genel olarak yokuş çıkacağız. Dönüşte artık ineriz. Giderken çıkalım, sıkıntı yok ya. Dönüş daha rahat olur.
Evet.
Ama bu da abi öyle değil ki ya. Bu nasıl yokuş ya? Karadeniz'e falan gidenler nasıl bisiklet sürüyor orada?
Evet bu arada şu an onu düşünüyorum, yemin ediyorum. Evet.
Lastikler şu an sıcaktan asfalta yapışıyor. Bir de ben Karadeniz turu yapmak istiyorum bisikletle.
Yok.
Şu an yemiyor.
<laughs> İyi, benim de yemez ya.
Kameradan da fazla belli olmuyor biliyor musun yokuşlar? Olan bizde oluyor.
Bende de vardı çünkü.
Sence kaç kilometremiz kaldı?
En az 8.
8 mi?
8 ya da 9, 12, 12.
Oğlum o nasıl bir aralık lan?
Evet arkadaşlar. Oh. Sert yokuşlara çıkmaya devam ediyoruz. Tahminimce 8 kilometremiz kaldı. Bir şey oldu, gelmedi.
Aynen.
Lan bu ne böyle?
Yanıyor mu?
Arkadaşlar Efe yorulmuş. Ağlıyor.
Biliyor musun kardeşim ya, Allah Allah. <laughs>
<laughs> Videoyu kapatınca arkada oturmaya gidecek.
Bu arada arkada harbiden duruyor.
<laughs> Neyse, şu ana kadar iyi gidiyor. Her ne kadar ağlasak da. Bence geldik bu arada tepeye. Bu tepenin arkası 2-3 kilometre kaldı bence. Bayağı yol çıktık bu arada. Şu an deniz seviyesinin epey yukarısındayız. Sonra dümenden bir deniz seviyesine ineceğiz.
Numaradan ben bir düşeyim. Ben de yaz. Clickbait tamam. De ki Efe yolda giderken 60'ta düştü.
<laughs> İki kere lastik patladı.
Tamam. <laughs> Ha iyi lastik patladı. Ben geliyor.
Pedal kırıldı. <laughs>
Ondan sonra bir izlenim oldu. <laughs>
Oğlum zaten 50 tane izleyicim var. Onları da dolandırmayayım. Yavaşla yavaşla yavaşla.
Hadi.
Solda dur. Bu köyü seviyorum ya.
Işınlanmışsın arkada.
Of bizim. Evet arkadaşlar, Alçıtepe köyünde marketten bir şeyler aldık. Fazla bir yolumuz kalmadı. Tekrardan yola koyulduk bakalım. Sağdan giriyoruz herhalde. Sebdülbahir. Ah. Birkaç kilometre sonra varacağımız hedefe ulaşmış olacağız. Ve yolculuğumuz bitecek. Bir türlü bitmek bilmiyor. Ama buna değdi. İnanılmaz bir yokuş ineceğim şu anda. Evet, mükemmel bir şey. Şu an çok iyi. Viraja bak Allah'ım. Abi akıyor ya.
Evet, Yarımada'nın en ucuna geldik. Şu anda Gelibolu Yarımadası'nın en uç noktasındayız. Her tarafımız denizle kaplı. Karşım, sağım, solum. İnanılmaz bir his. Savaş toprakları. Evet, tabelalar beni karşılıyor. Her şey çok güzel. Tam gaz devam ediyorum. Hiç durmuyorum. Arkadaşlar Sebdülbahir köyüne girişimizi yaptık. Arkadaşlar geldik.
Frenli.
Aman oğlum kaydı lan. Fren sıkıyorsam sıksaydım gidiyordum. Evet arkadaşlar, mükemmel bir yer burası ya. Burada tesis var ama ben bu tesise daha önce hiç gitmedim. Kalabalıkmış ha. Pazar ya. Evet arkadaşlar, yolu bitirdik. Sahile geldik. Biraz serinleyeceğiz. Videoyu burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeniz bizim için çok iyi. O yüzden like atın, paylaşın, abone olun.
Beğenin. <laughs>
Artık ne yapıyorsanız yapın. Hadi kendinize iyi bakın.